Herkese merhabalar. Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Özkovan markasına ait 850 gram çiçek balıyla başlayacağız. Fiyatı 40 TL. Mintax markasına ait 4 kilogramlık bulaşık deterjanının fiyatı 30 TL. 500 gram Piyale marka makarna çeşitlerinin fiyatları 5 TL. Mis markasından 3 kilogram yoğurdun fiyatı 41,50. 350 gram inek peynirinin fiyatı 30 TL. Anadolu mutfağından 1 kilogram yerli pilavlık pirincin fiyatı 15 TL. Filiz markasına ait 500 gram makarna çeşitlerinin fiyatları 8 TL. Evin marka 5 litre petal çiçek yağının fiyatı 146,50. Büyük boydaki Domestos çamaşır suyunun fiyatı 34 TL. 1 litre Evin ayçiçek yağının pet fiyatı 32,50. Mis markasından 600 gram tam yağlı inek peynirinin fiyatı 42,50. 9 kilogram ağırlığındaki Ariel'in fiyatı 126 TL. Altın Küp marka 2 kilogram toz şekerin fiyatı 50 TL. Solo marka 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 20 TL. 250 gram bizim paket margarinin fiyatı 9,50. 500 gram mis kaşar peynirinin fiyatı 54,50. 2 litre Evin ayçiçek yağının fiyatı 65 TL. Piyale marka 2 kilogram unun fiyatı 22 TL. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 5 kilogram ağırlığındaki Altın Küp markasına ait toz şekerin fiyatı 109 TL. 1 kilogram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 58,50. Mis marka 1 kilogram toz peynirinin fiyatı 85 TL. 1 litre yağsız sütün fiyatı 12,50. Ülker marka 250 gram kase margarinin fiyatı 13,50. 250 gram Evin kase margarinin fiyatı 10 TL. İçim markasına ait 1 litrelik kefirlerin fiyatları 20 TL. 4 kilogram ağırlığındaki Pril markasına ait klasik limon bulaşık sıvısının fiyatı 49 TL. Pınar markasından 1 kilogram süzme peynirinin fiyatı 50 TL. 600 gram ağırlığındaki Ünal marka tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 68 TL. İçim marka 1 litre sütün fiyatı 13,75. Şok marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait 500 gram ağırlığındaki tiryaki çayın fiyatı ise 26 TL. Solo markasına ait 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 32 TL. İnci marka 450 gram bezelyenin fiyatı 12 TL. Beyaz Güvercin marka 50'li peçetenin fiyatı 6,75. Beyaz Güvercin marka 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı ise 44 TL. Familya Aile Ekonomisi 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 20 TL.
Asperos 4 litre temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Fairy marka 2 adet sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 35 TL. Altılı Comfort kağıt havluların fiyatları 23,50. 500 gram ağırlığındaki Çaykur Rize Turist çayın paketi 28 TL. İçim markasına ait 400 gram labnenin fiyatı 31,50. 500 gram ağırlığındaki Kebir markasına ait tereyağının paket fiyatı 60 TL. 500 gram ağırlığındaki Besel kaselerin fiyatları 26,50. Feniş'ten 3 litre leke çıkarıcının fiyatı 47,50. 500 gram Calgon kireç önleyicinin fiyatı 16,50. Finish'ten 90'lı bulaşık makinesi tabletinin fiyatı ise 65 TL. 6 adet bizim markasına ait paket margarinin fiyatı ise 55 TL. 500 gram ağırlığındaki Piyale 20'nin fiyatı 5 TL. Mintax'tan 1,5 kilogram ağırlığındaki bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 6,50. Şok marketlerde bu hafta iki katlı havlu kağıdın fiyatı ise 33 TL. 180 gram Pınar Beyaz'ın fiyatı 13 TL. 500 gram ağırlığındaki Mis marka süzme peynirinin fiyatı 28,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı 30 TL. 500 gram Mis marka tereyağı paketi 59,50. 1 kilogram ağırlığındaki Torku firma kakaolu fındık kremasının fiyatı 48 TL. Yüzlü Teno peçetenin fiyatı 5 TL. İçim marka 1 kilogram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 80 TL. 3 katlı familya havlunun fiyatı 14 TL. İçim marka 1 litre sütün fiyatı 17,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 300 gram İzmir tulum peynirinin fiyatı 22,50. Mintax markasına ait 33 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 49 TL. Mintax marka 50 adet bulaşık makinesi tablet deterjanın fiyatı 35 TL. 1 litre bulaşık makinesi jelinin fiyatı 34 TL. 2 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 36,50. Özkovan markasına ait 460 gram çiçek balının fiyatı 27 TL. Koska marka 500 gram tahin helvasının paketi 30 TL. 800 gram ağırlığındaki salamura az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 28 TL. Tursil markasından 33 yıkama deterjanın fiyatı 43 TL. Taşkale marka 500 gram tahin helvasının fiyatı 23,50. Koska marka keçi boynuzu özünün fiyatı ise 20 TL. 1 litre ahşap temizleyicinin fiyatı 13 TL. Piyale markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 42,50. Mis markasına ait 1,5 kilogram yoğurdun fiyatı 21,50. Farklı renk seçenekleri 3 adet mikrofiber temizlik bezinin fiyatı 20 TL.
150 gram Duranlar markasına ait rulo kaymağın fiyatı 19 TL. Çaykur marka 125 gram tomurcuk çayın fiyatı 12 TL. Ülker marka 250 gram kase margarinin fiyatı 14 TL. 150 gram dana kavurmanın paket fiyatı 23,50. Mis markasına ait 1 kilogram toz peynirin fiyatı 70 TL. Büyük boydaki 4 litre çamaşır suyunun fiyatı 23 TL. 400 gram ağırlığındaki çiçek balının fiyatı 28 TL. 400 gram Ülker Çokokrem'in fiyatı 23,50. Anadolu Çiftliği'nden 30 adet M boydaki yumurtanın fiyatı 34 TL. Video izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.